Alparslan Celbiş, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum. Annem İzmirli, babam Malatyalı. Benim doğum yerim İzmir ama dört yaşında Malatya'nın yolunu tutmuşuz. dört yaşımdan bu zamana kadar Malatya'da yaşadım. Malatyalı mıyım? Sayılırım. O kadar süre Malatya'da yaşayınca Malatyalı diyor insanlar. Babam hala Malatya'da yaşıyor. Annem, ben, ablam İstanbul'da yaşıyoruz. Bunlardan bahsedeceğim. bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum ama doksan altılılarla birlikte okudum. Annem bir yıl beni okula erken göndermiş. Bunun sebebi nedir? Ablam okula giderken o kadar okula gitmek istiyormuşum ki evde sırtıma çanta geçiriyormuşum. Anne baba beni okula gönderin lütfen, ben de okumak istiyorum falan diyormuşum. Ya sanki seni göndermeyecekler. Bir yıl bekle. Bir yıldan sonra zaten gideceksin. Ne bu acele? Bunun bana çok avantajı oldu. Gerçekten anneme babama buradan teşekkür ederim. İyi ki beni erken göndermişler. Erken atılmışım iyi ki hayata ve çocuğumda da kesinlikle yapacağım bir şey bu. Ben çok artısını gördüm. Sonra İnönü Üniversitesi'nin içerisinde bulunan Kampüs İlköğretim Okulu'na başladım ablamla birlikte. sekiz dokuz kişilik sınıflarımız özel okul gibiydi. Arkadaşlarımı çok seviyordum. Okulumu, hocalarımı çok seviyordum. Birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar falan zaten hatırlamıyorum adam akıllı. Hiç, yani hepimiz tam hakim değilizdir hayatımıza. Ama beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar, yani sekizinci sınıfın sonunda S B S vardı. Ben bu S B S'ye kadar çok tembeldim. O kadar tembeldim ki. Bakın hiç Anadolu Lisesi bile kazanmamı beklemiyordu hocalar falan. Benim aşırı moralim bozuluyordu. Sen hiçbir şey kazanamazsın, hiçbir şey yapamazsın falan. Motive etmek için mi söylüyordu bilmiyorum ama hiç motivasyon gibi durmuyordu o zamanlar. Ve sonra ders çalışmaya başladım o zaman. Benim kırılma noktam o oldu. Hocama da çok teşekkür ederim buradan. Sınıfta bir oturdum çalışmaya. yedinci sınıf ve sekizinci sınıfta topladığım S B S'lerle birlikte benim hayatım da değişti. Ben Anadolu Lisesi bile kazanamayan bir öğrenciyken Anadolu Lisesi'ne girebilmiştim. Anadolu Lisesi'ne girdim. Lise bir oldu. Tembel bir Alparslan olarak hayatımı sürdürmeye başladım. Üniversitede bunu topladığımı düşünüyorum. Artık akıllandı bu kafa. Anadolu Lisesi'nde hiç çalışmadım arkadaşlar. Sıfır. Yani on sekizler, yirmiler, otuzlar falan. Ve bam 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 notlar geliyor. Aileyle kavgalar falan. Tamamen bela bir öğrenciyim yani. Bela bir evlatım. Sonra dedim ki bunu bir toplamam lazım. Annemle babam Anadolu Lisesi'nden aldı. Lise ikide özel okula verdi. Malatya Bilim Koleji mezunuyum zaten. Lise ikide hafif hafif başladım derslere. Lise üçün ortasında ağır bir tempoyla ders çalışarak tıp fakültesine girdim. Hazırlık bitti. iki bin on yedide tıp fakültesi başladı. Aslında iki bin on yediden sonra ne olduysa oldu. Bayağı bir şey değişti benim hayatımda. Birinci sınıfa başladım. on dört Mart önlük giyme töreni tıp bayramında arkadaşımı kaybettim. Tesadüf mü diyeyim? İlginç bir tarihe denk geldi bu da. Aziz. Yani şöyle lise birde o Anadolu Lisesi dediğim bir yıllık zamanda benim en yakın arkadaşımdı Aziz. İçindeyken insan yakın arkadaşlıklarının kıymetini bilemiyor. Yani biz hep görüştük. Lise iki, üç, dörtte görüştük ama lise birde her gün beraberdik. İşte okuldan kaçıp kafeye gidiyorduk. Zaman öldürüyorduk. Sohbet, goy goy falan. Bu arada Aziz'le yaptığım hiçbir aktiviteden pişman değilim. Yine olsa yine yaparım yani. <laughs> iki bin on yedide işte üç hafta yoğun bakımdaydı yani.
Sonra ne oldu? İşte on dört Mart bayramı günü vefat haberini aldım. Siz hak eden ve sizin değer verdiğiniz insanların her zaman yanında durun. El ele verin yani. Siz şöyle düşünün, lise birde en yakın olduğunuz, her gününüzün beraber geçtiği arkadaşınızı kaybediyorsunuz. Tabii benim için bir travmaydı. Yani bayağı depresyondaydım. Zaten iki bin on yedi beni çok değiştiren bir yıldır. Saat uyuduğum zamanlar oldu. Hiç mutlu olmadığım zamanlar oldu. Hiçbir şeyden keyif almadığım zamanlardı yani. Hem en yakın arkadaşımı kaybetmişim lisedeki, hem de en yakınlarım anlaşamıyor falan. Bu sırada da sınıf geçmeye çalışıyordum. Birinci sınıfı geçtim bütünlemeyle. Hani işte her sınava giriyor Medipol Üniversitesi'ndeki falan. E tabii ki de her şeyin bir sebebi var yani. Benim sınıfları geçmem bile bence mucize yani. Ben on yedi saat uyuyordum arkadaşlar. iki hafta kala komiteme yani. Yani ben ne ara ders çalışacağım ya, on yedi saat isteyerek uyumuyorum. Evdeyim yani. Ne sporum var ne bir şeyim var. Tamamen ağır bir depresyondayım. İki oldum. Annemin babamın muhabbetleri oldu. İkinci sınıf inanılmaz zor bir sınıf zaten. Ben onun içinde ders çalışıyorum. Bir yandan Malatya'ya uçup geliyorum. İki haftada bir falan derken ikinci sınıfı da bütünlemeyle geçtim. Sağ olsun birçok arkadaşım yanımda oldu. Fatih de başta olmak üzere. Annem de yanımıza geldi. Babamla ayrıldılar. Ablam Okan Üniversitesi'nde olduğu için Tuzla'dalar. Ben Zeytinburnu'ndayım. Tek yaşıyorum. Hastaneme yakın olsun diye buradan eve çıkmak zorunda kaldım. Ailemle yaşamak en büyük keyif aldığım olaylardan birisi. İstanbul içindeyken bile özlüyorum. Hafta sonu gelsin de ailemin yanına gideyim falan diyorum. Babam Malatya'da yaşıyor. Annem İstanbul'da yaşıyor artık. Bir düzen oturtturduk çok şükür. Herkes mutlu. Tabii zor, kolay şeyler değil. Gerçekten insan kötü şeylerin arasından sıyrılmakta bayağı zorlanıyor. Öldürmeyen acı güçlendirir olayı var ya. üç yılda birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta bana o kadar şey kattı ki, o kadar hayatım değişti ki. Yani o zamanki Alparslan'la şu anki Alparslan arasında inanılmaz fark var. Evet, benim hayatım bu şekilde. Çok uzun bir video oldu ama iyisiyle kötüsüyle bilin istedim. İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz videonun altına. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim hayatım kimin ilgisini çeker, kimin ilgisini çekmez. Unuttuğum şeyler varsa yorumlarda tartışabiliriz tabii ki. Neler neler anlattım, sorsanız cevaplamayacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere.